Evet arkadaşlar, Mobcraft'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. İki bölüm arasında ne yaptım? Köyü buldum. Birkaç tane yeni mob elde ettim. Bugün de madene gideceğim. İki bölüm arasında madene gittim. Bir tane mimik kestim. Şöyle bir şey geldi. Hiç anlamadım ne işe yaradı. Birkaç tane demir topladım. Şimdi de madene gideceğim. Öncelikle şunun canını doldurmam gerekiyor. Kova yaptım. Yani birkaç şey yaptım. Demir malzemeleri hemen videoya girmeden yaptım. Öyle şimdi madene gidiyorum. Köy bayağı uzaktaymış. Ya yol üstü girdim madenlere şu an, o yüzden bulamıyorum. Ya keşke maden buraya gelince bulsaydım. Neyse. Yolun üstü maden kaynıyor. Şöyle zıplamayı ben çok seviyorum. Hop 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 hop. Takla ata ata. Neyse. Kurt kestim. Gördünüz zaten. Bebek köylü. Yani iki bölüm arasında birkaç tane mob kestim.
Ben bu arada anlatayım derken maden olabilecek yerlerden çok uzaklaştım. Ya resmen suyun üstünde maden arıyorum. Ben sizdenim. Benim hiçbir suçum yok. Ben sizdenim. Hatta ben de saldırayım. Artifekti varmış kesin. Dal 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 dal. Geldi mi? Ah. Keşke gelseydi. Sanırım benim öldürmem gerekiyor. Neyse. Sağlık olsun. Aa, vuramamışım ki zaten. O yüzden kemik de düşmedi herhalde. Bakayım, aynen kemik de düşmedi. Oo, demir kılıç. Güzeldi. Onun canı gitmiştir ya. O yay benim. Hem ben iskelet sevmiyorum. O kırılmazlık güç. Güzel. Hem elde etmiş oldum. Ayaküstü. Ona yeni bir köy. Gece olması benim için sıkıntı oluşturmuyor. O yüzden sabah yapmayacağım. Yani uyumayacağım. Köylülere sıkıntı oluşturuyor zaten. Bana oluşturmuyor ki. Uyumuyorlar ki. Aman. Ben niye geçen bölüm makas yapmadım ki? Kar toplarım 2 tane. Kardan adam olurum. Taş yapayım.
Tuttuk. Hop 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 hop. Hop hop. Yeter. Full damage yemeyelim. Hiç gerek yok. Hop. Zınk zınk zınk. Mobcraft çok güzel. Ya ben sevdim yani. Siz önerebilirsiniz. Bedrock oynuyorum. Ona göre bir şeyler önerin. Ben de yapmaya çalışırım. Ben bir yemek yiyorum. Koyun öldürmemişim. Öleyim de eve gideyim. Ama ne güzel öldük.
Keşke yolda gelirken bal kabağı toplasaydım. Neyse. Ne güzel şu an kardan adam olurdum. Gübreledik. Yeterli. Kask. Tamam. Bu ne güzel görünüyormuş lan. Gece görüşünü mağaraya gidince takarım. Zaten mağarada ihtiyacım olacak. Bir de geceleyin. O sırada da zaten zombi yanmıyor. Acaba zombi köylü olursam yanıyor. Tamam. Yok ya, en iyisi normal zombi. İskelet de olur. İskelet daha iyi olur hatta. Bir mobu uzaktan öldürmek gerekirse iskelet en iyisi olur.
Neyse. Dostlar. Size bir şey diyeceğim. Ciddiyim. Bana önereceğiniz modlar varsa önerin. Yani dikkatlice bakacağım yorumlara. Eğer o mod bir mod beğenirsem onu sıradaki mod olarak ayarlayacağım. Yani gündeme koyacağım. Gündemde yer alırsa tamam, sizin iş bende. Ne oluyor lan? Oğlum onu atamadık. Ha. Ben onu öldüreceğim. Ben kafama koyduğum işi yaparım. Aha, ayıcık. Ne kaçıyorsun lan? Ana maydanoz. Gördü. Sen gelene kadar ben seni öldürürüm ki. Al öldü. Aha. Öldü. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aslında makas yaparsam aşırı iyi olacak. Heh, yaptık. Şak. Arkadaşlar ben Java iskeletiyim, haberiniz olsun. Ne kadar Bedrock oynasam da ben Java iskeletiyim. Heh, öldü.
Allah Allah. Koyun niye bulamıyorum ben? Ağzımı seveyim. Hani illa insan mı olmak gerekiyor? Oldu hadi. Oo, yünsüz koyun çok güzel. Artık yünlüyüm. Ana ne güzelmiş. Sevdim. Bu eklentiyi ben sevdim. Yani güzel olmuş. Öyle bir şey olması. Nasıl ya? Zaten 4 tane zırh barım var. 3,5 dolu 3. Ha. İnşallah artifact çıkar. Yarabbim. Ana. Meyliyoruz. Piston geldi. Hı, İkisini de attık. Ne işe yarıyor peki? Ölmekle ilgili bir şey diyor da. Herhalde öldürdüğün mobları kendine gidecek. Koyunum deme. Yok. Bir halta yaramıyor. Neyse güzel görünüyor. 2 gün takarım sıkılırım zaten. Ya eğer çok değerli değilse zaten ben Şey yaparım. Bırakırım. Peşini. Allah Allah. Abi cidden. Tam şuralarda. Tam istediğim gibi bir lama. Bir halt beceremedim. Ben bunu öbür bölüme hallederim. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.